Konuşalım.
Demek hayatınla ilgili çok mühim bir şey öğrendin. Evet, seni dinliyoruz Ahmet.
Artık sizi de ilgilendiriyor. Çünkü sizin de hayatınız değişecek.
Bilmece gibi konuşma lütfen.
Bu bilmeceyi birlikte çözelim o zaman anne. Babamı hastaneye götürdüğümüz günü hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum, nasıl unuturum?
Peki Yasemin'in gelişini?
Ahmet, bu konuda özür dilemiştim senden.
Yasemin o gün bana çok önemli bir haber vermeye gelmiş anne. Hamile olduğunu söylemeye. Rüya... Rüya benim kızım.
Ne?
İki gün önce öğrendim. Rüya benim kızım.
Ne? Ne diyorsun? Rüyayı mı alacakmış? Nasıl yapacakmış bunu?
Anladığım kadarıyla dava açıyor.
Dava...